Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı yedek hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Evet, dün başladığımız seriye devam ediyoruz ve diyoruz ki boğalar ve yükseleni boğa olanlar. Bunlar da sizin için geliyor. Bakalım ne duymalıyız, ne görmeliyiz? En doğru alandan okuma yapalım. Hadi bakalım. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan sevgili takipçilerimizin niyetine boğalara gelsin. Evet, aşk. Güzel bir aşk zamanı diyor bize. Paranın da beraberinde geldiği. Biraz az kazandığınız için canınız sıkkın olabilir ama genelde başarılarınıza odaklanma zamanı. Yeni fikirlerinizle yeni paralar kazanabileceğiniz bir dönemdesiniz. Güzel dönüşümlerin yaşanacağı bir zamandasınız. Ama çok fazla duygusal olarak takılıyorsunuz bazı şeylere. Amaçlarınıza odaklısınız ve geri dönüşler bekliyorsunuz ama bu arada lütfen gelen haberlere de dikkat edin. Bolluk ve bereket sizinle genel olarak e, mutluluk kapınızda ama her şeyi mu- mukayese ettiğiniz için bazen kaçırıyorsunuz bazı konuları. İçinize çok fazla atmamaya çalışın. Evet, kadercisiniz, bazı şeyler kader ama sürekli negatif düşünerek kendinizi bu yönde hapsetmeyin. Güzel aşkların, güzel paraların geldiği bir dönemdesiniz. Hadi bakalım, güçlü durun, aşkla kalın ve astroloji kehanetimiz de üzerine desin ki son nokta olarak iletişimimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. İletişimimize ağırlık vereceğimizi söylemiştik. İletişim çok önemli. Doğru şeyleri aktarabilmek, duygularınızı doğru ifade etmek için lütfen dikkatli olun ve unutmayın. Aşkla kalın, sevgiyle kalın ve her zaman hoşça kalın.